Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tam on altcoin analiziyle sizlerle birlikte olacağım. Shiba, Pepe, Floki, X R P gibi birçok altcoin ile birlikte olacağım sizlerle bu akşam. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar gerçekten emek, zaman ve tecrübe isteyen videolar. O yüzden beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Çok vaktinizi çalmadan hazırsanız başlayalım. Hemen altcoin analizlerine başlayalım arkadaşlar. İlk analizimiz Ethereum'la birlikte olacak. Dünkü canlı yayında güzel haberlerim var demiştim. Ethereum Bitcoin paritesinde bir yükseliş yaşadığımızdan bahsettim. Ve bu yükselişin gerçekleşmesi için sıfır nokta sıfır üç beş yüz elli beş kırılımının gerçekleşmesi gerektiğini söylemiştim. Hedefi ise sıfır nokta sıfır üç sekiz yüz yedi şeklinde. Yani buradaki gerçekleşecek olan bir yükseliş arkadaşlar hem Ethereum yükseltecektir hem de altcoin piyasasında bir itici güç olacaktır. Çünkü bu yükseliş Bitcoin'in dominansını düşüren baş faktörlerden bir tanesi. Devam edelim Ethereum analiziyle birlikte. Önceden ben zaten çalıştım bunlara. Arkadaşlar Ethereum'da üç bin üç yüz seksen yedi dünkü canlı yayında söylemiştim. Kırılım gerçekleşirse eğer hedefim üç bin dokuz yüz dört dolar şeklinde olacaktır. Anlık olarak üç bin dört yüz seksen dokuz dolar, üç bin dört yüz kırk üç dolar önemli arkadaşlar. Oranın üstünde de kalmalıyız. F E T analiziyle devam ediyorum. F E T'te de bir simetrik üçgenimiz vardı. Kırılım bölgesi neresiydi? bir otuz yedi buçuk dolarlardan kırılmış. Hedefi bir dolar altmış sekiz buçuk sent şeklinde. Devam edelim. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. ARKHAM analiziyle devam ediyoruz. Arkham'da da bir kırılım gerçekleşti. Dünkü canlı yayında da bunu yakalamıştık arkadaşlar. Arkham'da kırılım bölgesi bir elli iki idi simetrik üçgenin ve hedefimiz bir dolar doksan bir sent şeklinde. Piyasa bozmazsa eğer bu hedeflere yükselişler bekliyorum ben. Şu ana kadar söylediğim altcoin'lerde. Gala analiziyle devam edelim arkadaşlar. Anlık olarak fiyatımız üç nokta dokuz sent şeklinde, dört sent kırılım bölgesi. Şu an kırılım bölgesiyle başa baş gidiyoruz. Buraları geçersek eğer en azından dört nokta üç sentlere gelirsek bir tık daha güvenli alanda oluruz. Hedefimi söyleyeceğim. dört nokta dört sentlerde biraz zorlanabiliriz açık konuşmak gerekirse. Buralarda biraz zorlanabiliriz ancak piyasa bozmazsa eğer hedefim beş nokta dört sent şeklinde, yani beş buçuk sent civarında bir hedefim var. Bel analiziyle devam edelim. Belde de simetrik üçgenimiz kırılmış bulunuyor. Kırılım bölgesi altmış sent. Buranın üstünde kalmamız önemli. Şu an kısmen güvenli alana doğru girmiş bulunuyoruz ama en azından altmış üç sentlere gelirsek daha güvenli bir alanda oluruz belde. Hedefi ise neredeyse yetmiş üç sent şeklinde, yetmiş iki nokta seksen dört. Ancak şuralarda biraz zorlanabiliriz. yetmiş bir, yetmiş bir buçuk sentlerde biraz zorlanabiliriz. Solana analiziyle devam ediyorum. Solana'da simetrik üçgeni kırmış bulunuyor. Kırılım bölgesi, kırılım bölgesi yüz seksen dokuz dolardı. Hedefi ise iki yüz on dokuz dolar şeklinde. X R P ile devam ediyorum. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. X R P çok sorulduğu için analiz ediyorum. X R P'de bir yükseliş dalgasından bahsedebilmemiz için iki dolar kırk altı sentlere gelmesi gerekiyor. Buralara geçip en azından iki altmış dokuzların üstüne çıkarsak ki orada bir dirençle karşılaşabiliriz. Daha güvenli alanda oluruz. iki seksen altı ve iki doksan doksan birde dirençlerle karşı karşıya gelebiliriz. Bu kırılım gerçekleşir, iki kırk altının üstüne çıkar ve altına inmezsek, piyasada bozmazsa X R P'de hedefim üç dolar yirmi sent. Floki analizimizde devam edelim arkadaşlar. Kaç oldu? sekiz oldu. Floki'de de bir düşen kamamız var. Bu düşen kamanın kırılım bölgesi şurası. Buraları kırması önemli. Birkaç defa denemiş son saatlerde. Bir kırılım gerçekleşebilir. Piyasa oldukça iyi giderse. Anlık olarak fiyatımız on sekiz bin yüz kırk üç, on sekiz bin üç yüzlere geçmesi gerekiyor. on sekiz bin sekiz yüz ellilerde belki biraz zorlanabiliriz. Bu kırılım gerçekleşir ve hattın içerisine tekrardan girmezsek Floki'de hedefim yirmi bin dört yüz doksan beş şeklinde. Pepe analiziyle devam edelim. Pepe'de de bir simetrik üçgenimiz kırılmış bulunuyor. Bunlar tabii ki de kademeli yükselişler bekliyorum arkadaşlar. Hala altcoin rallisinde değiliz. Bunu unutmayın. Tek mumlarda bu hedefler gelmez. Kırılım bölgesi bin dokuz yüz sekiz şeklinde. Anlık olarak fiyatı bin dokuz yüz on dört. Kırılım bölgesinin bir tık üstündeyiz. Oranın altına inmeyeceğiz. Bakın inmeyeceğiz. İnersek eğer bu hedefler ertelenir. Yani tarih olarak ertelenir. Pepe eğer hattın içerisine tekrar girmezse hedefi iki bin iki yüz yirmi bir şeklinde. Shiba analiziyle devam edelim. Shibacıları bir görelim. Like butonunu çökertin arkadaşlar. Shiba'da da düşen kamamız kırılmış durumda arkadaşlar. Kırılım bölgesi iki bin iki yüz seksen altı, anlık fiyatı iki bin üç yüz on üç şeklinde. Piyasa bozmaz yer. Shiba'nın da hedefi iki bin beş yüz on bir şeklinde. Sizlere olabildiğince hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışacağım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.